İskenderun'da otomobil kafeteryaya daldı. İki kişi hafif yaralandı. Hatay'ın İskenderun ilçesinde dikkatsizlik sonucu meydana gelen bir trafik kazasında, kontrolü kaybeden bir sürücü, kavşakta bulunan bir kafeteryaya otomobiliyle girdi. Şans eseri, kazayı sürücü ve bir kişi hafif yaralarla atlattı. Olay, Eski Büyük Çarşı önündeki yolun Ulucami Caddesi kavşağında saat on sekiz sıfır sıfır sularında meydana geldi. İskenderun Lisesi arkasında Şehit Pamir Caddesi yönünden, Ulucami Caddesi'ne seyir halinde olan otomobil, sürücünün henüz belirlenemeyen bir sebepten dolayı direksiyon kontrolünü kaybetmesi sonucu kafeteryaya daldı. Otomobil, kafeteryaya camı ve çerçeveyi parçalayarak girdi. Kazada, otomobilin içinde bulunan bir kişiyle kafeteryada çalışan bir kişi hafif yaralarla kurtuldu. Kaza anında çevrede büyük bir heyecan oluşurken, olay yerine kısa sürede çok sayıda meraklı vatandaş da toplandı. yüz on iki acil çağrı merkezine haber verilmesi üzerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri hızla olay yerine sevk edildi. Ekipler, çevre güvenliğini sağladıktan sonra yaralılara ilk müdahaleyi yaparak ambulansla hastaneye sevk etti.